Arkadaşlar hepinize merhaba. İçerisinde çeşit çeşit konseptlerin bulunduğunu kanalıma ve sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Rüyalar hepimizin sık sık olmasa da arada sırada gördüğümüz ve gördüğümüzde bizi etkisinde bırakan olaylardır. Rüyalarınızın gizemlerini keşfetmek, anlamlarını çözmek ve bilinçaltınızın sırlarına yolculuk yapmak için buradayız. Haydi, rüyaların büyülü kapısını birlikte arayalım. Sizlerle beraber rüyada atlet görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında atlet görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada atlet görmek ne anlama gelir? Atlet, hem yaz hem de kış aylarında iç giyim olarak vazgeçilmez bir parçadır. Rüyalarda görüldüğünde ise farklı anlamlar taşır. Peki, rüyada atlet görmek neye işaret eder? Beyaz veya siyah atlet giymek ne anlama gelir? İşte bu rüyanın olası yorumları. Rüyada atlet görmek. Rüyada atlet görmek, işe yarayan ve değerli bir eşya ile ilişkilendirilir. Aynı zamanda rüya sahibinin yüzünü güldürecek güzel haberler alacağına işaret eder. Beklenmedik bir anda gelecek sürpriz bir paket veya hediye ile hayatında olumlu gelişmeler yaşanabilir. Rüyada beyaz atlet giymek veya satın almak. Beyaz atlet, temizlik, saflık ve yeni başlangıçlar ile ilişkilendirilir. Rüya sahibinin yaşadığı olaylardan ders çıkaracağına ve hayatına çeki düzen vereceğine işaret eder. Aynı zamanda müjdeli bir haber alarak maddi ve manevi anlamda rahatlayacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada siyah atlet giymek veya satın almak. Siyah atlet, rüya sahibinin zor bir döneme girebileceğine, yanlış seçimler yapma ihtimaline ve çevresindeki olumsuzluklardan etkilenebileceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin daha dikkatli olması gerektiğini ve yanlış yollara sapmamak için iradesini koruması gerektiğini hatırlatan bir uyarı niteliğindedir. Rüyada atlet giymek. Atlet giymek, rüya sahibinin huzurlu, sağlıklı ve maddi açıdan rahat bir yaşam süreceğine delalet eder. Özellikle sağlık sorunlarından uzak, sakin ve mutlu bir hayat süreceği şeklinde yorumlanır. Rüyada atletle dolaşmak. Bu rüya, rüya sahibinin bazı sıkıntılar yaşayacağına ve özgüven eksikliği sebebiyle sosyal ya da iş hayatında zorluklarla karşılaşabileceğine işaret eder. Aynı zamanda kişinin kendini daha güçlü ve kararlı bir hale getirmesi gerektiğini hatırlatan bir rüyadır.
Rüyada kırlı atlet görmek. Kırlı atlet, rüya sahibinin kötü bir olay yaşayacağına ve bu olaydan derinden etkileneceğine işaret eder. Aynı zamanda kişinin başına gelecek bir belaya bulaşma ihtimali olduğu ve bu sıkıntılı durumdan kolay kurtulamayacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada atlet yıkamak. Bu rüya, geçmişin izlerini silmek, eski hataları geride bırakmak ve yeni bir başlangıç yapmak anlamına gelir. Rüya sahibi yaptığı hatalardan ders çıkararak vicdanını rahatlatabilir ve hayatında olumlu değişimlere kapı aralayabilir. Rüyada atlet satın almak. Atlet satın almak, kişinin mevcut sorunlarının farkında olduğu ve bu sorunları çözmek için adım atacağı anlamına gelir. Yakın zamanda sıkıntılarından kurtulacağı ve hayatında olumlu gelişmeler yaşayacağı şeklinde yorumlanır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.